Merhaba, ben Edip. Türkiye'deki cemaat ile parti arasındaki kavgayı izliyorum ve bunun üzerine birkaç video yaptım. Daha önce de çok videolar yaptım bu konuda. Yani özellikle bu kavga değil ama cemaat üzerine özellikle Fethullah'ı deşifre etme konusunda birçok video yaptım. Birkaç tanesi Türkiye'de yasaklandı. Hatta bugün onunla ilgili yaptığım bir video yasaklanmış. YouTube'dan bilgi aldım. Bir de Cübbeli ile ilgili aynı günde ikisini de koruyan bir <laughs> karar verilmiş. Ve bir de güzel birkaç tane yazı yazdım. Özellikle USA Co'nun USA yani United States of America Co. Corporation şirketinin atadığı halife çıplak. USA Co'nun atadığı halife çıplak. Bu makaleyi bir yerde bulup okuyunuz. Benim sitemi de şey edebilirler, bloklayabilirler. Ama sanıyorum başka yerlerde de asılmaya başlandı. Çok bugünler çok paylaşılan bir makale. Yüzlerce kişi, hatta sanıyorum binlere vardı. Bu makaleyi paylaşıyorlar. Yeni keşfettiler. Halbuki bir yıldan fazla olduğunu yazılı İngilizcesini ve Türkçe'ye çevrilmişti bir yıldan önce. <clears throat> Neyse, şimdi bu parti ile pırtı diyorum bunlara. T partisi ile F pırtısı arasındaki kavgada F tipi pırtının kaybetmesini umuyorum, temenni ediyorum. Niye? Çünkü T tipi parti veya da herhangi bir parti Türkiye'de seçimle gelir, seçimle gider. Bir meşruiyeti vardır. Ancak F tipi pırtının meşruiyeti yoktur. Sinsidir, kurumlara sızar, her yöntemi makyavelist bir yöntem izler, izlemiştir artık bunu biliyorsunuz. Ve uzaktan kumandalıdır. O makaleyi okursanız delillerimi görürsünüz. Yani cemaatin alt tabakasının bilmediği çok iğrenç, alçak ilişkiler var üst düzeyde ve sızmışlardır. Yani CIA olsun, Mossad olsun sızmıştır. Bunu görmemek için çok saf, alabildiğine saf ve bilgisiz olmak lazım. Bununla ilgili O makalemi okumanızı öneriyorum. Yani uzunca bir makale ama bir saatinizi alır. Bir kitap değil. Fakat birkaç kitaptaki şey bulamayacaksınız. Yani başka bir yerde o bilgiyi bulamazsınız. Çünkü bu adamı yakından tanırım. Çok, hem de farklı perspektiflerden bilirim. Oldu. Neyse. Hayırlısı. Gerçi yolsuzlukların kollanması, korunması da bir maalesef büyük bir hata. Bunu da sürekli eleştiriyorum. Yani partinin tavrı öyle olmaması lazımdı. Tayyip'in tavrı yolsuzlukları hemen daha herhangi bir şey deliller sergilenmemiş. Sadece bir suçlama yapılıyor. Yargıya, mahkemelere zaman vermesi lazımdı. Delilleri gördükten sonra bir karar verilmeleri lazımdı ama birdenbire suçluları şey etmesi veyahut da zanlıları savunması büyük bir hata. Türkiye'de büyük paraların yendiğini herkes biliyor. Küçük memurlar rüşvet almıyor ama en üstte büyük paralar dönüyor ihalelerde ve çeşitli kararlarla. Bunu herkes artık biliyor. Maalesef bunlar cezasız kalacak gibi. Bu büyük bir hata. Keşke Tayyip savcıları şöyle bir fırçalasaydı. Peki siz 10 sene bunları niye beklediniz? Bu yiyiciler talan ederken, yerken. Neyse. Oldu. Kısaca böyle bir özetleme yapıyorum. Tarikata karşı da yasal işlem yapılması lazım. Kesinlikle diktatörce, despotça, kişisel haklarını ihlal ederek hukuk dışı yöntemler benimsenmemeli. Bu cemaate 10 yıldan fazladır imkan veren partidir. Pırtıyı besleyen partidir. Yani partinin birdenbire bir o biz bilmiyorduk demesi de elbette inandırıcı değildir. Yani bu kadar parti o kadar saf olmaz. Bir mürit kadar saf olmaz değil mi? En az böyle alttaki mürit kadar. Hem de 10 seneden fazladır. Neler olup bittiğini biliyorsunuz. Yani suça bir bakıma ortaksınız ama şu anda artık Şey ettiniz, belli bir noktaya geldi, artık dayanamadınız. Umarım Türkiye bu çatışmadan az zararla kurtulur. Büyük zararı var, herkese zararı var, esnaftan, İnsanların psikolojisi ne kadar, ama olumlu bir yönü var. Olumlu bir yön nedir? Din istismar edildiği vakit her türlü rezalet, felaket olur. Selam ve sevgilerimle.